Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kadayıf dolması yapacağız. Kadayıf dolması için malzemelerimiz yaklaşık yarım kilo kadar böyle kadayıfımız var. Çok ince olmamak şartıyla 1 su bardağı cevizimiz var. Çok basit bir tatlı ama çok lezzetli. Erzurum'da yöresel tatlısı. Yumurta, süt kullanacağız. Yaptığımız kadayıf dolmalarını sıvayıp kızartmak için bolca da sıvı yağ kullanacağız. Direkt bol yağın içinde kızarıyor çünkü. Önce şerbetimizi hazırlayalım. 1, 2, 2 bardak toz şeker koyuyorum. Yaklaşık 3 bardak da su koyacağım. Klasik şerbetimizi kaynamaya alıyoruz. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak ki çıtır çıtır olsun. Erzurum'daki gibi böyle hazır dökülmüş tazecik kadayıf bulmak Ankara şartlarında biraz zor. Çünkü kadayıfçı yok benim çevremde. Erzurum'da böyle gidersiniz hemen sıcak sıcak dökerler, toplarlar ve size verirler. O yüzden nemli nemli ve sarılması daha kolaydır. Benim aldığım kadayıf biraz kuruydu. Ben de hemen işin uzmanına danıştım. Sevgili kuzenim Gamzeciğime danıştım. Bana nemli beze sarmamı söyledi. Onu da bir poşetin içine koymamı söyledi. Öyle yaptım ben de. Şu an gayet nemli durumda kadayıflarım. Şöyle kadayıftan hemen uzunca, hiç bölmüyoruz kadayıfı, parçalamıyoruz. Parçalamamaya özen gösteriyoruz daha doğrusu. Şöyle şu şekilde uzun uzun parçalar alıyoruz. Böyle elimizin içine yayıyoruz. Şöyle şu şekilde. Orta kısmına cevizimizi koyuyoruz. Bizde genelde bol cevizli yapılır. Sonra şöyle hemen ucundan katlıyoruz. Dolma sarar gibi şu şekilde sarıyoruz. Kadayıf dolmalarımız bu şekilde olacak. Üzerine yumurta geldiği zaman da bu dışa çıkan kalan kadayıflar da sarılmış olacak. Haliyle çok güzel bir şekilde kızaracak. Kadayıflarımı bu şekilde sardım. Böyle ağzını kapatıyorum ki nemi kaçmasın kadayıfların. Şimdi biraz sonra şerbet soğuyunca kızartmaya başlayacağım. Şimdi geldi kadayıf dolmalarımızın yumurtasını yapmaya. Şu iki tane yumurta kırıyorum. Benim yaptıklarım iki tane yumurta yeterli olacaktır. Şöyle. Çünkü yumurtalarım çok büyük. Üzerine o yumurta kokusu olmasın diye süt ekliyorum ben. Bir taraftan da yağım kızgın kızgın kızmaya devam ediyor. Yumurtayla sütü karıştırdım. Şimdi kadayıf dolmalarımı bir güzel harcıma her yerine gelecek şekilde buluyorum. Şöyle şu şekilde.
Böyle hazırladık. Yumurtasını buladık. İyice kızmış bol yağın içinde kızartacağız. Memleketimin efsane lezzetlerinden bir tanesi kadayıf dolması. Yağdan çıkardığımız kadayıf dolmalarını hemen şerbetle buluşturuyoruz. Ve hemen yenilerini atıyorum. Böyle şerbeti iyice emecek. Kadayıf dolmalarımız hazır. Bizim tatlımızın en büyük özelliği dışının çıtır, içinin de yumuşak olması. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi de yumuşacık bir tatlı. Erzurum'da her evde, özellikle Ramazan aylarında daha yoğunlukta olmak üzere yapılan bir tatlı, yöresel bir tatlı. Biz çok severek tüketiyoruz. Umarım tarifimi siz de beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın, kaydetmeyi unutmayın. Linkimde, YouTube linkimde, profilimde var. Oradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol tatlılı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.